Bilet, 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 otobüse bilet, otobüse bilet, otobüse bilet. Anne bilet lazım mı?
Terbiyesiz, nereden senin annen oluyorum ben?
Tamam ya kızım abla ya, bey amca bilet lazım mı bilet?
Burnuma soktun oğlum, istemez. Aa.
Bilet, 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 otobüse bilet, otobüse bilet.
Ay öf. Adam küp gibi be. Kokusu kaç kilometreden geliyor öf.
Ay adam sarhoş, ayakta duramıyor.
Evet, birazdan da devrilir.
Ay üzerimize devrilecek, tut şunu, bir şeyler
Ay ay, beyefendi
Bilet, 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 bilet.
yap Suphi. Ay
Hemşerim bas git bakayım buradan. Ha, milleti rahatsız yapmaya utanmıyor musun?
Ne var be, ne bağırıyorsun? Allah Allah.
Ayıp sana oğlum. Sabahın köründe bu kadar içilir mi?
Akşamdan kalmadır bu.
Kibrit çaksak tutuşacak ayol.
İçiyorsak hani zurna gibi olmuşsak hani sebebi vardır yani. Evet.
bu kadar içecek ne vardı?
İçiyorum çünkü çok seviyorum.
Aa, aşık mı sarhoş?
Aa, aşkından içiyor demek.
Evladım, kızı istediğinde vermediler mi?
Ha. Önce verdiler, sonra yamuk yaptılar. Deli gibi seviyorum onu ama onun o hain babasının abisi yok mu? Ah, ah,
Ah yazık sana be.
ah,
Hain baba, gaddar baba ne olacak?
ah, sensiz geçmiyor günler Hatice.
Bilet, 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 bilet.
Seni deli gibi seviyorum.
Ay ay kız. Ben şimdi ağlayacağım.
Ah, ah,
Ya abicim numara yapıyor ya. Vicdan sömürüsü yapıyor, inanmayın ya.
Ay evladım nesi numara baksana, yanık yanık nasıl ah çekiyor adamcağız.
ah, ah. Ah, sevmeyen bilmez benim aşkımın ızdırabını.
Evladım, çocuğum, hadi anlat derdini bana bakayım.
Ha, söyle öyle.
Ah bak yine hala ah diye ah.
Onu ıslak bir bahar akşamı görmüş, aynen kesilmiştim. O da beni sevmişti. Birbirimize deli gibi aşık. Ah, ah,
Ah, ah.
ah. Çılgınlar gibiydik, el ele böyle boğaz turları. Aşağıda çaylarımızı içerdik. Ah, ah.
Vah vah. Vah evladım vah.
Gizli gizli buluşup sinemalara giderdik. Onun için şarkılar yazdım. Şiirler yazdım onun için. Allah!
Her kadına böyle erkek nasip olmaz Nazik. Çok şanslı kızmış.
Sonra ne oldu?
Ne olacak? Gittim babasından istedim.
Verdiler mi bari kızı?
Önce verdiler, sonra yamuk yaptılar.
Adi adammış, ne olacak?
Sevdiğim kadın yataklara düştü. Kurudu, soldu, kuru bir yaprak gibi oldu.
Evladım, bu herif niye son anda kızı vermekten vazgeçti?
Ay niye? Zengin bir iş adamı talip olmuş benim sevdiğim kadına. Oysa ben garip bir frezeciyim. Ama olsun. Gönlüm zengin. Okyanuslar kadar büyük benim gönlüm zengin. Allah Allah.
Ay kız otobüs geldi.
Aman bırak şimdi otobüsü, adamı dinliyorum ben.
Evladım, çocuğum içkim bitmiş. Ben sana hemen bir koşu içki alıp geleyim.
Sağ ol, şarap al, şarap. Yaktılar, yıktılar sevdiğim kadını be. Ulan bu bana yapılır mı? Sonra karar verdim sevdiğim kadını kaçırmaya, anladın mı?
Ha, bak bunu iyi düşünmüşsün.
Tabii.
Ay kız adamın anlattıkları Brezilya dizilerinden daha hoş vallahi.
Sonra?
Her türlü planını yaptık sevdiğim kadınla. Kaçıp gideceğiz anladın mı? Her şeyi göze almışız. Gece yarısına doğru gittim evlerine. Aa, al.
Kızım, çok şey kaçırmadım değil mi?
Yok yok, kaçırmadım. Kızı kaçırmak için evlerinin bahçesine girdi.
Evladım, çocuğum al iç, gamını dağıtır.
Evet.
Al anacığım.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
İç iç aç iç.
Bahçeye girdin. Ay meraktan öleceğim şimdi.
Ay dur hanım teyze, adam içkisini yudumlasın.
Girdim baktım bahçeye, sevdiğim kadın camda bana işaret veriyor.
Aa, hemen kapsaydın kızı.
Kaptım sevdiğim kadını,
Oh.
Oh.
uğruna şiirler yazdım kadını, tam bahçeden çıkıyorduk. Abileri kesti yolumu. Çıktılar bıçağı.
Yuh onlara, yuh be!
Vah vah vah!
Tıraşa devam et bakalım.
Üçüncü kez denedim sevdiğim kadını kaçırmaya.
Çocuğum gene niye kaçıramadın?
Onlar benden daha önce davrandılar ve Antalya'ya kaçırdılar kardeşlerini. Ah, ah zalim felek! Yapma bana daha fazla kelek. Acı halime be.
Ah evladım sen de Antalya'ya git, kızı kaçır, olsun bitsin bu iş.
Ben de Antalya'ya gidecek parayı ne arar? Aylardır onu kovalamaktan işe bile gidemez oldum. Ya, biraz para bulsam hemen Antalya'ya gideceğim. Vallahi ayıp olmaz mı?
Al kardeş al, koş peşinden. O senindir, bu aşk bitmez.
Al. Al anacığım, al, sevenler ayrılmasın. Al dur, az verdim Allah aşkına bunu da.
Bey, sen de biraz daha para ver bey, hadi.
Ayıp oluyor ama yani.
Al yavrum, ayıp olur mu?
Ver ver, al.
Asıl bunu sana yapanlar utansın.
Değil mi yani?
Ay bey biraz daha ver, biraz daha ver,
Ver ver.
Ver, ver
yazık.
Ayıp
amca ver.
Ver.
Al evladım, al çocuk.
oluyor ama ver ver.
Ver amca,
Ver ver
Daha ver, daha
hepsini ver.
ver ver.
ver.
Al yavrum, hepsi helal olsun.
Ver ver.
Hadi helal olsun.
Helal olsun.
Hadi git.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Ulan üçkağıtçı Ekrem, sonunda yakaladık seni.
Eyvah!
Sizin aşk hikayeni para topladı değil mi?
Eyvah!
O istemedi ki biz verdik ayol.
Evet.
Anlattıklarının hepsi yalan.
Bu ne şikayetçi biliyor musun? Durak durak dolaşıp para toplar.
Yürü lan yürü.
Eyvah!
Ya. <laughs> Ben demiştim kelektif diye inanmamıştınız. Bak haklıymışım.
Üçkağıtçı olabilir ama çok güzel anlatıyor.
Uzun zamandır bu kadar hislenip ağladığımı bilmiyorum. Ne kadar hisli anlatıyordu.
Vallahi aldığı para helal olsun. En kral artistlere taş çıkarttı.
Pes vallahi. Bu kadar duyarlı bir aşk hikayesi anlatılmazdı. Beni ta maziye götürdü.
Yine gelip yalan malan bir aşk hikayesi anlatsa yine para veririm vallahi.
Ben de veririm.
Ben de veririm.
Bilet, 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 otobüse bilet, otobüse bilet. Kaz yolunur, kaz yolunur.
Hadi oradan be.
Kaza bilet, kaza bilet.
Hadi çocuğum başka durağa, hadi çocuğum.
Otobüse bilet. Otobüse bilet, otobüse bilet, otobüse bilet.
Merhaba efendim. Dök için Rahatla programına hoş geldiniz. Bu hafta da iki konuğum var. İkisi de halk ozanı. Aynı zamanda Mart ayında yapılacak olan seçimlerde belediye başkanlığına adaylar. Birinci konuğum Sayın Nuri Çözen. İkinci konuğum Sayın Bedri Salan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk sayın sunucu. Kokarsın burcu burcu. Sorarım şu Bedriye nasıl ödeyecek bu borcu aman.
Sayın sunucu sakın kanmayın ona. Birazdan eder kendi de donay. Kendi de çok iyi biliyor. Listede adı yazılmış. En sonuna oy, en sona oy.
Önümde var iki halk ozanı. İstemem ben böyle oyun bozanı. İster Bedri olsun, ister Nuri. Yaşatırlar millete hazanı.
Ben diktim gözümü koltuğa. İski olmadan çıkmam bağa. Oyların çoğunu alamazsam eşkıya olur çıkarım da.
5 yılda neler yaptın? Servetine servet kattın. Musluktan bir damla su akmaz. İstanbul'u Kerbela yaptın, Kerbela yaptın.
Haliç'in rengi tıpkı gözlerin. Hep palavradır sözlerin. Park oteline atınca balyozu. Neden titredi dizlerin aman.
Bedri bak Nuri ne diyor? Resmen altına ediyor. Vermelisin ona cevabı. Çünkü halk böyle istiyor.
Sen kendini hiç üzme bacı. Halk benim başımın tacı. Cezasını elbet çekecek. Zemzemle de yıkansa, olsa da hacı, olsa da hacı.
Nuri, gerçekten rüşvet yedin mi? Yoksa iftira eden kedin mi? Bedri'nin çamaşırlarını sermek acaba senin haddin mi?
Onun adı Bedri Salan. Ülkeyi etti talan. Halk onu denedi. İstediği kadar söylesin yalan. Aman.
İstanbullu sizi denedi. Attınız cebe çekle senedi. Milyarlık yolsuzlukları yedi sülaleniz bile yedi.
Bana halk ozanı Bedri'dirler. Yetimin hakkını bunlar yerler. Beni çöplükten çıkartıp bunları da boynumdan ipe gererler, ipe gererler, o gererler, o gererler.
Bu senin üstü kuruntun. Haliç'i bile sen kuruttun. Parti değiştireceğim deyip Ümraniye'yi bile sen tozuttun aman.
Ne Tansu, ne Murat, ne Mesut. Siz saz yerine çalın ut. Halkın gözü açıldı, oy yerine atarlar çaput.
Benim en güzel yerim gözlerim. Bana oy vermeyenin yüreğini közlerim. Nuri'nin koltuğunda var gözüm. İstanbul'a ben olurum çözüm, çözüm.
Sivas'tan çıktım yola. İçki de verdim mola. Ben halk ozanıyım. Karışmam sağa sola aman.
5 yılda neler yaptınız? Markı doları kaptınız. Bir damlacık suyu çok görüp terkosu bile kuruttunuz.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Sen halkın kahyası değil sunucusun. Eğer belediye başkanı seçilirsem sen gününü görürsün oy, görürsün oy.
Boş yere tehdit savurma. Alırım sana 3 kilo kavurma. Boyun ölçüsünü alırsan saz yerine çalarsın zurna.
Fazla saati gösteren ayardır. Size oy veren hıyardır. Tıpış tıpış gidiniz, çöller size duyardır.
Bu karı ne diyor Nuri kardeş? Ben seninle hem dostum hem de eş. Şu arvat gerçeği söylemeden şu sazınla karnını deş, karnını deş, karnını deş, karnını deş.
İçkiyle rüşvet beni yedi. Acep nedir bu avratın niyeti? İyisi mi sen doğra onu? El alem görsün cinneti aman.
Aa, kızdırmayın, çağırırım babayı. Gösterir size Hanya'yı Konya'yı. Hadi bakalım ikinize de güle güle. Başkası var içer çorbayı. Aman.
Hop de aman aman.
Hayda. Hop de.
Vallahi ben bu köynemiş yöntemlerle konut sorununa bir çözüm bulunabileceğini sanmıyorum. Her konuda olduğu gibi bu konuda da çağ yakalamak lazım.
Kesinlikle haklısınız müteahhit beyefendi. Yani birlikte hareket etmek lazım. Birlikten kuvvet doğar. Birlikte hareket edersek çağı yakalarız. Hatta çağ bile atlarız.
Büyüklerimize buradan seslenmek istiyorum kardeşim. Şimdi diyeceğim şudur ki, versinler bana Topkapı Sarayı'nı, versinler Dolmabahçe Sarayı'nı, onları yıkıp yerle bir edeyim, yerlerine şöyle 30'ar 40'ar katlı gökdelenler dikeyim ki konut sorunu falan kalmasın.
Yani haklısınız müteahhit beyefendi. Aklınızda bin yaşayın efendim. Yani bu sarayları yıkıp yerine gökdelen dikmek lazım efendim.
Ne sarayı efendim, ne sarayı, ne sarayı? Millete konut lazım, konut, saray değil. Ya kızım ya, şu neşteri verin bakalım bana ya, verin bakalım. Ya kızım elini çabuk tut ya, çabuk tut elini ya. Ya burada ameliyat yapıyoruz ya, ulan ameliyat yapıyoruz.
Tamam tamam be.
Çabuk ver şu neşteri ya, Allah Allah ya, Allah Allah ya.
Ver şu neşteri, ver şu neşteri. Al şu neşteri.
Bakın bakalım hastanın kan basıncı nasılmış ya.
Bakın.
Allah Allah, kalp atışları düzenli mi, değil mi, neyin hepsini bir öğrenin bakalım kızım ya. Makası ver bakayım sen bana, makası.
Kan basıncı normal, kalp atışları da gayet düzenli.
İyi iyi, kan basıncın ne olmasa iyi, çok iyi. Kızım şu terimi al bakayım biraz. Terimi sil bakayım, iyice sil bakayım iyice, sil bakayım iyice.
Alıyorum efendim.
Hele şuradan pamuğu da ver bakayım, pamuk.
Verin.
Pamuğu ver bakayım, pamuk. <laughs> Hop. Ulan şu bağırsağını şunu tut bakayım kızım. Şu bağırsağını şunu tut bakayım kızım.
İyi.
Tut koparalım şu bağırsağı şuradan.
Tamam.
Hop.
Dikkat evet.
Hoppa. <laughs> Doktor bey geldi. Ulan doktor bey.
Ha geliyor he.
Ulan ne çabuk hacetinizi giderdiniz ya. Biz de burada tam şahit duruyorduk biliyor musun? <laughs> Dur bir dakika. Şu kör bağırsağı bir bağlayayım iş bitsin ha. Dur bakayım.
Bağla bakalım aslında.
Hop.
Hemen.
Evet.
Oo, eline sağlık, ellerin dert görmesin. Yani sen de olmasan şu koskoca hastanede yerime bakacak hiç kimse yok biliyor musun? Sağ olasın. Hadi git benim odayı temizle. Gerekirse ben seni çağırırım, tamam mı?
<laughs> Çay da demliyor.
Tamam. Hangi organını alıyorduk bunun?
Akciğerini efendim.
Alayım ben ondan.